Herkese merhabalar arkadaşlar. Broz'un yepyeni bir bilgi yarışmasıyla sizlerleyiz.
Bravo!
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 Bugün gördüğünüz gibi karşımızda beş yüz liralık kazı kazanımız var ve bir adet de çarkımız var. Yarışmacılara genel kültür soruları soruyorum ve bildikleri takdirde bir çark çevirme haklarına sahip oluyorlar. En son yarışmamızın finalinde topladıkları bütün kazı kazanları kazıyorlar ve paralarını alıyorlar. Bugün yarışmacılarımız şu şekilde: Ere Güder, bravo, Bros kanalının daimi üyesi Ege Hakan Şimşek, Here Güder'in akrabalık ilişkisi dolayısıyla videolarımızda var.
Nereye gider?
Ve Mert Efe günaydın.
Evet.
Bravo.
Kerem'le akrabalık ilişkimiz.
Yok öyle bir şey.
Mert Efe Günaydın'ın kanalında.
Yanlış varsa çevirmiyoruz.
Dominik, Dominik öncesi.
Doğruysa çeviriyoruz. Dominik öncesi parayı.
Hocam.
İflasta iade mi ediyoruz elimizdeki
İflas. Evet. İki biletimiz var, üç biletimiz var, beş, on. Olasılıklarına göre boyu kısaldı, arttı. İki adet pasımız, bir adet de iflasımız var.
İflas?
İflasta bütün parayı alırız.
Yapmayın Mehmet Ali Bey.
Aa, Mehmet Ali Bey.
Hayır Mehmet Ali Bey.
Siz değerli izleyicilerimiz de eğer kanalımıza abone olduysa yarışmamıza başlayabiliriz. Biliyorsunuz böyle bilgi yarışmalarınız...
Çok pardon. Nereden abone oluyor?
Olmaz.
Abone, abone tam şu,
Tam olarak nereden abone olunuyor?
Korktum lan.
tam olarak şuradan tıklarsan
Aşağıdan mı?
Burası mı? Tam Alper'in şu göbek kısımları.
Tam bak tam şuralardan bak.
gö göbek kız.
Şuralarda bir yerde.
Kısımlar.
Aynen.
Göbek kısımları.
Çok sağ.
Buradayım, izliyorum.
Çok süpersiniz gerçekten. Evet, o etrafa sinerji bir enerji.
Bekliyoruz.
Hocam bu göz hakkı verelim mi bir tane?
Bir tane verelim.
Bir tane ha? Kazıyorum. Videonuz bereketli olsun.
Öyle miymiş lan?
Başlangıç yapmış olayım.
İnşallah.
Oha, iki yüz bin T L bir saniye.
E ne yapalım?
Sizi üç evetle uğurluyoruz.
O, o olmuyor oğlum.
Ha, elli T L bir saniye.
Ne diyorsun? Kaç? Sıfır mı?
Vallahi yok.
Vallahi bir şey yok.
Yok.
Baş.
Seneye bir daha katıl.
Hatırlatayım.
Performansını sevdik.
Ben kaçıyorum.
Hiç önemli değil, boş ver.
Arada gelir çeviririm ama.
Çevir çevir. <laughs>
<laughs> Selam.
Selametle abi.
Bu arada bilmeyenler için hatırlatayım. Kazı kazanda tam şöyle göstereyim. altı adet yerimiz var. üç tane aynı fiyatı gördüğünüzde o parayı kazanmış oluyorsunuz. Kazı kazanda şöyle bir hatırlatmış olayım. Here Güder'den başlıyorum. Sırayla soracağız.
Lütfen.
Lütfen buyur.
Here Güder'in sorusu gelsin.
Buyurun.
Albert Einstein hangi alanda Nobel kazanmıştır?
Albert diyor.
Şıkları söylüyorum. Fizik, matematik, kimya, geometri.
<laughs> Beden olmasın o. Hocam fizik diyorum.
Fizik diyorsun.
Son kararım diyorum.
Son karar. Ve doğru biliyor. Çarkı çevirmeye hak kazanıyor.
Bravo! Yardımcı olun Mehmet Ali Bey.
Gel buraya. Hocam lütfen.
Siftah yap.
Siftah başlasın.
Yani. Bro ben başta bir tanesini göz hakkı yaparım.
Baştan iflas olması yok mu peki?
Aha üç.
Bu üçe geldi.
Üç bile üç bile iki.
Bravo.
Ben şunu alıyorum hocam.
Al al. Şurada gördüğünüz üzere doksan yedi karta düştük.
<laughs> Onu koyayım ya.
Kurguda zorluk.
Kurguda zorluk.
Kurguda.
Gördüğünüz gibi.
Kurguda yansın. <laughs> Evet, dijital ekranımızda da süreye bak. <laughs> Evet, bir sonraki soru Ege Hakan Şimşek'e geliyor.
Evet, bekliyoruz.
Kırmızı ve turuncu renklerinin karışımında elde edilen rengi soruyorum.
Direkt patladı.
Bunda hiçbir şey yok. Bunda yok.
Evet, dinliyorum.
Bunda yok.
Şıklar var sonuçta. Bir şansımız var.
Evet, şıklar var.
Hocam yavru yavru.
Krem,
Aslan ağzı.
krem, yavru ağzı, kırmızı, nar çiçeği.
Hocam nar çiçeği demek istiyorum.
Nar çiçeği diyorsun.
Hadi ya.
Hocam benim sorum olmamakla birlikte ben de fikrimi söyleyebilir miyim?
Söyle.
Yok sen zaten söyleyebileceksin.
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı ile turuncu karışırsa kırmızı olur.
Kırmızı o kadar baskın diyorsun.
Kırmızı baskın ama yine bir
Bana öyle geldi.
Hocam.
şey farkı olabilir gibi geldi bana.
Bana öyle geldi. Bak bana öyle geldi.
Sen Photoshop'ta bir şeyler yapıyor musun?
Evet.
Yapma.
Hocam.
Nar çiçeği doğruydu bu arada.
Nar çiçeği doğruydu.
Hadi ya. Doğru doğru.
Nar çiçeği diyoruz burada.
Hiç bilmiyorum.
Nar çiçeği doğruydu.
Çeviriyorum.
Ben çevirebilir miyim?
Bir tane çevir. Herkes bir siftahını alsın.
Ama
Onun on tane bilet. Bravo. Bravo Ege.
hocam ben ben, ben seçebilirim.
Kaç tane aldın hayvan oradan?
Kafana göre almak yok.
Ha?
Hayır hayır. Allah bereket versin. Yani videonun sonunda bakacağız kim ne kadar para kazandı. İflas gelebilir, öyle hemen mutlu olma.
Doğru.
Mert Efe, Yunanistan'ı seviyorsun.
Bayılırım.
O zaman oradan bir soru geliyor.
Gelsin.
Hazırsın.
Kaç adası var diye soracak. Ben de burada tekme tokat birazdan.
Yunan mitolojisinde bilgelik ve sanat tanrısını sormak istiyorum sana.
Şuyurun.
Hangi tanrıdır?
Hı hı.
A. Hades. B. Zeus. C. Perseus. D. Athena.
Sus bir şeyi salla işte.
Zeus, Athena, Athena grup olan.
T ile.
Tel.
T ile. Hades, Perseus.
Baba bu daha şıkları kendi söyleyemiyor.
Hocam.
Bir de ben söyle tek tek.
Tamam söylüyorum, söylüyorum. Perseus, Zeus, Athena, Hades.
Thor.
Perseus.
Perseus.
Yes.
Yanlış cevap Athena'ydı. Hani Yunanistan'la aran iyiydi?
Doğru.
Rüh, tekrar sana döndük.
Yapıştır bro.
Yüz ölçümü en büyük olan ülke.
En büyük.
Şıkları sayıyorum.
Baba bu nasıl soru ama ya?
He.
Sen biliyor musun?
Biliyorum lan.
Şıksız söylesene.
Ama
Kıta da değil.
Oha.
Anıl Çelik arıyor bu arada.
hocam.
Kardeş şunu bir alsana. <laughs>
Antarktika, Kanada, Çin, Rusya.
Rusya sana Çin'den büyük. Antarktika'yı hiç bilmiyorum.
Yazalım.
Hocam Rusya ya. Beni atıyorum aynen.
Rusya mı?
Böyle Avustralya falan olsa aklım karıştırdı da.
Ve cevap Rusya.
<laughs> İşte.
Bravo.
Easy. Easy.
Harbi easy ama.
Easy ama. Ben burada nar çiçeğini bilmeye çalışıyorum.
Ya salla dedim.
Rusya'yı biliyor.
Bana bu ayaklarla gelme.
Yani.
Şıklarda kırmızı vardı o soruda.
Burası kaderimi kontrol ettiğin için şu anda seni çok seviyorum. Gel buraya.
Eli değdi.
İki bilet. Sıradaki sorumuz eleğim sağma ne demektir?
Ne?
Ya girdim mi? Hadi bakalım.
A. Araba.
Biraz eleyim ama.
Eleğim sağma.
Eleğim sağma.
Eski Türkçedir diye düşünüyorum. Araba, sandal, gökkuşağı, orman.
Bunun cevabı sandalmış gibime geldi.
Sandalmış gibi gel.
Doğru.
Senin aklında ne vardı?
Sandal. Oğlum ben bir buçuk sene bilgi yarışması.
Senin aklında ne vardı?
<laughs> Sandal. <laughs> Ben sana sandal diyorum bunu.
Yanlış.
Ayza.
Ne hocam?
Gökkuşağı demekmiş.
Lan gökkuşağı ya.
Hadi ya.
Sıradaki soru tam senlik bak. Avrupa'nın en az nüfuslu ülkesi hangisidir? Monaco, San Marino, Vatikan, Andorra.
San Marino dur diye tahmin ediyorum. Ben San Marino diyeceğim ya.
Buradan raketi. San Marino mu?
Ha.
Bu adam arkadaşlar yanlış anlamazsanız bir buçuk yıl boyunca canlı yayında yarışma programı sundu.
Ha. Kazandan herkese merhabalar. Günün ilk yarışmasında ben Mert Efe Günaydın sizlere eşlik ediyor olacağım.
Karşılaştığın burada benim söylediğim soruların yüzde bin katı. Sen bu soruları okudun, gördün, sordun, cevaplarını biliyorsun.
Evet. Sordum. Evet.
Ama dünyanın en az nüfusu, hatta dünyanın değil pardon, Avrupa'nın en az nüfuslu ülkesini bilmiyorsun. Yazıklar olsun.
San Marino Avrupa'da mı değil lan? <laughs>
<laughs> Olabilir mi oğlum? Nerede lan o?
Vatikan'da. Bir buçuk sene bilgi...
Ben bir tane bir kazı kazansız döneceğim.
Evet, gerçekten buradan kazı kazan alamayacaksın gibi geliyor.
Mert Efe bro şuradan hakkını helal
Niye koyamaz mıyız?
Ağızda böyle Vatikan.
et oğlum.
Eyvallah kardeşim.
Oradan.
Riyaz da olmasa şundan iki yüz bin çıksa ya.
Biz de boş göndermeyiz.
<laughs>
<laughs>
Magna Carta hangi ülkenin yaptığı, gerçekleştirdiği bir sözleşmedir?
Doğru. Ne? Aa dur lan.
Magna Carta.
Aha.
Biliyorsunuz bu arada, bu
Ya ben bunu duymuştum ya.
Galiba.
bilindik bir sözleşme.
Evet. Kayıp.
Şıkları söylüyorum.
Lise yılları gel.
Fransa, İspanya, İtalya, İngiltere.
İngiltere.
Cevap İngiltere'ydi. Hele gider tekrar doğru biliyor.
Ya buraya. Bu sefer ben çevirebilir miyim?
Bravo.
Çevir.
Bravo.
Pas gelirse en azından bana girer. Bir şey olmaz. Kimseye bok atmam. İki, ben ne ikiden gidiyorum ya.
İki.
Güzel.
İkinin yüz ölçümü biraz büyük tabii. O
iki iki gidiyor
Bunu biz
normal yani.
baba.
yaparken bir
Gel buraya.
Ya en azından sıfır değil bro.
Şu sağlama koyduk mu?
Aynen.
Tamam.
Aynen öyle.
Ege, sıradaki sorumuz sana geliyor. Hangi ülke Asya kıtasında değildir?
Ama bu
Ne ülkeymiş hocam sen de
Pardon,
nasıl soru ya?
ya.
dur dur.
Oo.
Hangi ülke Asya kıtasında yer alıyor?
Evet hocam. Yer alıyor.
Alıyor, bak alıyor. Moldova, Madagaskar, Peru, Singapur.
Alıyor.
Yer alıyor.
Hangisi yer alıyor?
Bir de diyorum.
Ha?
Ben sunucuyum.
Singapur Endonezya'da yer alıyor.
Evet.
Peru Amerika'da. Evet.
Evet.
Moldova'yı bilmiyorum.
Evet.
Nasıl bilmiyorum Moldova'yı?
O Madagaskar'da animasyonu gördük.
Bilmiyorum lan. Afrika'nın sağ tarafında bir ada.
Evet.
Küçük gibi böyle.
Moldova kalıyor yani benim düşündüğüm ama ya bir de şöyle bir şey var yani Singapur'u Endonezya değil de Asya olarak saymış da olabilirler.
Moldova diyorsun.
Yani Moldova kalıyor cevap olarak.
Asya kıtasındaydı Singapur. Moldova dediği gibi Ukrayna'nın Asya.
Hocam Asya kıtasında bir ada Singapur.
Dedim ben size.
Ben doğruyu söylüyorum.
Ya Google amca.
Kardeşim arasında bir dünya mı?
Ya Google!
Bu düz dünyacı. Bunu bunu
Hocam
Ben
bu dön, döndürmeyeceğim.
döndürebilir misiniz? Döndürün artık.
Hocam döndür ya.
Ha bana bana. Bana döndür bana.
Döndürmeyeceğiz.
Ya bu doğru.
Tamam, sana geldim. Hayır.
Ya verdim hakkımı abi bir tane sus.
Bu soru çok basit. Bu soru normalde konulmaması gereken bir soru.
Basit sorulara bayılırım.
Hangi hayvan aşağıdakilerden hangi hayvan memeli değildir? Yunus, yarasa, penguen, ayı.
Penguen.
Dümdüz hayvan mesela.
Doğru. Helal olsun bana. Ne lan Yunus diyeceğim sandın değil mi? Göt.
Evet.
Ne oldu?
Hadi artık bir on be.
Yok mu iflası?
Değil.
Yok mu iflası?
Oo. Ulan penguen dedik.
Vallahi.
Bir tane ver bari birader ya. Ta at ben yakalarsam benim olsun. Al at. Ay böyle yarışmanın içine sıçayım.
Geçiyorum. Sıradaki soru H R Güder'in net bir şekilde bilmesi gereken bir soru.
Ben de. Bu sıcak yapabiliriz.
R N D House'da kaç tane GoPro vardır?
Aha.
Lan bilgi yarışmasında bu, sor, bu sorulur mu Alper?
Kardeşim R N D House bir bilgidir. Birikimdir. Birikimin uyarlamasıdır. Buradaki her
Hızlı bir cevap. Hızlı cevap.
on bir.
Saydı sen konuşana kadar saydı.
Hocam şıkkı saysın bir adam. Saysın, sıçma.
Abi o
Lan ben geldiği zaman sayamadım ki burada işten güçten.
on üç, on dört, on beş, on altı,
on üç. Tek, bir tek sayı olmaz bir saniye pardon.
<laughs> Al sana on bir.
on dört.
on dört.
on dört.
Doğru. Ben biliyorum.
Saydım mı?
Dün saydım.
Say lan.
Doğru. on dört. Ama o on bir yakışmadı.
Çünkü adam sırf
on bir.
Onlar ısınmaydı. Heh.
adam sırf dokuz tane Dubai'de aldı. E zaten vardı bizde sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki tane, beş tane.
E ne yapacaktı oğlum ben? Hocam şıklara eğiliyoruz oradan. Yani
Bu soruyu da bu konuşulsun diye mi koydunuz?
Tabii. Bu şov yapılsın.
Şovumuzu yapıyoruz oğlum. on dört GoPro hangi YouTuber'da var?
hava atıldı.
Bende var.
Bro. <laughs> Aman.
İflas şov. Oğlum
Ha ben böyle...
Ya gene iki ya.
ne bu iki iki ya?
Bro iki seni seviyor, yapacak bir şey yok.
Oho.
Ben vereyim mi?
Sen bir öbürünü de bana.
Oğlum iki iki topluyorsun, biz burada penguen bildik, bir şey yok yani cepte.
Kardeşim.
Baba hızlı ya.
Hızlı geliyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Marmaris'te maalesef son zamanlarda da yaşandı. Ve bu önemli bir bilgi.
Evet.
Bunu da vermiş olalım.
Tamam.
Orman yangınları ihbar hattı kaçtır? A. yüz elli altı, B. yüz doksan dokuz, C. yüz yetmiş yedi, D. yüz seksen bir.
Bilmiyorum, sallamasyon yapacağım.
Bu bilmemiz gereken bir şey.
Bilmemiz gereken bir şey gerçekten ama içime yüz yetmiş yedi gibi doğdu. İnşallah doğrudur. Ben yüz yetmiş yedi diyorum.
yüz yetmiş yedi.
Evet, son kararım.
Yani hatırlıyorum.
Doğru. Bravo.
Ya bu. Vay arkadaş ya.
Hocam içime doğdu, içime.
İçine doğru.
Aidatı ödüyoruz.
İçime doğdu. Aidatı yüz yetmiş yedi.
Aklınıza bulunsun arkadaşlar. Böyle bir durum anında yüz yetmiş yediyi arayarak yangını ihbar etmiş oluyoruz.
Aynen öyle.
Bismillah.
İyi, üç
Lan bir tane daha.
Ona gelecek diye var ya.
fena değil, mağlubiyet fena değil.
Ege en sağlammış şu anda.
Ege iyi. Ege bayağı on beş tane falan topladı.
Gönder gelsin Kero.
bir metre kaç milimetredir?
Ne ne?
on, yüz, bin, on bin.
Bin.
bin. <laughs>
Yüz yüz.
<laughs> Ne?
Hı?
Hı?
Yüz.
Hı?
Eminsin.
Bir metre mi?
Hiç baskı altında değilsin.
Bir metre kaç milimetre?
Bak. Mobbing yapıyorsam Allah beni kahretsin.
Ha, bir metre, bir metre, bir yüz.
yüz.
Değil. Bin kanka, bin.
bin.
Son karar mı?
Emin misin?
Eminim.
Emin misin bak?
Eminsin.
Emin misin?
Eminim lan!
<laughs> Eminsin.
Eminim.
Hayır.
Pas.
İflas.
<laughs> Son bir tanesi de kaybetse.
Ha, güzel.
Oo.
İki bilet fena bir başlangıç değil.
Bence güzel.
Değil değil.
Güzel.
Şimdi bu ikide ne ya?
Hiç hiç.
Ben seçeceğim lan.
Al.
Oğlum terledim bunlar ne yapıyor?
Yani gerçekten ödül havuzundan deli para koydun yani hiç.
Alev atıyor.
Belki de ama iki yüz bin lira sende. Belli olmaz.
Ben de bilemezsin ki.
Riyaz.
Yardımcı olun Mehmet Ali Bey.
Bir, <laughs> bir zor soru da sana. Gene R N D House'dan gidiyorum.
Ya
Ama niye? R N D House'da bu kadar bilgisi olan yarışmacılarımız arasında sen varsın.
Doğru. Doğru.
Adil olmazdı. R N D House'da toplam kaç kamera var?
<laughs> Kaç kamera var?
Gizli kameralar dahil mi?
Hayır.
Bakalım. Ee, on dört, on yedi.
Spy Cam hariç.
Ne?
Spy Cam hariç.
Drone dahil mi?
üç yüz altmış dahil mi?
Drone, drone, drone.
üç yüz altmış dahil.
Drone.
Drone.
Dahil.
Tamam. Seçenekleri alayım ben.
Alper'in telefonu, Alper'in telefonu.
Dur seçenekleri alayım. Bir saniye.
Seçenekleri veriyorum.
bir, iki, üç.
Telefonlar dahil değil. Telefonla da çekim yaptığımız için.
Dün saydık.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Dün saydık.
Yuh lan, bu kadar kamera mı var sizde?
Bir saniye. Bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı, yedi.
Şurada da on dört tane vardı. yirmi etti. Oradan yirmi bir. yirmi bir. Bakayım.
Telefon.
on dört GoPro zaten cepte.
Cepte. üç tane.
Ben şu an burada üç tane bize bakan görüyorum.
Tamam. üç, dört oradan geldi. Bir on sekizimiz var. Drone on dokuz, üç yüz altmış. Ondan sonra ne kaldı bizde?
Vlog mu?
İkinci blok geldi yirmi bir.
Son beş,
Hocam adam bilecek.
Ama lütfen
dört,
Bilmediğimiz bir kamera mı var oğlum?
hakikaten ya.
üç, iki,
iki.
yirmi bir.
bir. Maalesef yanlış.
Kaçtı lan?
Oh be, oh be.
Sayımda yirmi iki idi. Sayımda bir tane daha drone'umuz vardı.
Hangisi eksik? O zaman sen söyle.
Drone mu?
Tabii.
O drone patlayan drone değil mi?
Değil.
En eski Spark duruyor hala.
Ben şu anda bir tane drone var zannediyorum.
Ne bu?
Çünkü bir tane drone gördüm.
Alper Rende ilk video.
O- onu kullanıyoruz sürekli.
Alper'den de ilk video aynı.
Alper Rende ilk video.
Aynen Hop Pro'nun.
Evet.
Sayısın be, bir yarım çevireyim bir şey yapayım.
Yarım çevir.
Yok ya, yok.
Senin matematiğin iyi mi?
Değil.
Hiç değil.
Hiç.
Bak bu hakkımdır.
Senin matematiğin iyi mi?
Hayır hayır.
Tamam matematik.
Geç soruyu geç.
Yok geçmiyor.
Matematik sor.
Birin türevi kaçtır?
bir, sıfır, eksi bir, iki. Çok basit.
Çok kolay.
Bak.
Çok mu kolay?
Çok kolay.
Deli kolay.
Bir de kolaydır ha.
Hocam vallahi bilmiyorum.
Birin türevi.
Evet. Yok vallahi bilmiyorum. Benim matematik sıfır.
Kayıttan çıkın.
Kayıttan çık. Kafamda canlanmıyor.
Nasıl ya?
Şimdi türev, integral birbirlerini tamamlayan iki durum.
Evet hocam onu biliyoruz.
Bir şeyin türevi demek onu azaltmak demek.
O zaman onu azaltırsam
İntegral ne? Mesela şekilsiz bir şeyin alanını ölçmekte kullanılan bir sistem.
mesela.
Şıkkı söyle artık.
Hocam ben ben üniversite sınavında ya ben üniversite sınavında beş matematik yaptım ya.
Eksi bir, sıfır. İç mimar değil misin?
beş! beş lan!
Cevap söyle.
sıfır, bir, sıfır.
Hadi. <laughs>
Kaç lan?
Lan bil.
Sıfır.
sıfır.
Adam hepsini söyledi.
Tamam ilk sıfır dedi, ne diyeyim?
sıfır dedim oğlum başta.
Pas.
Anam
Al şunu.
İki.
Allah bereket versin.
Ne iki arkadaş ya?
Al bunu, al. Bunu da yüzü bin lira alır. Normalde bu kadar iyilik yapmam.
Sağ olasın.
Şimdi bu iki arkadaşın bildiği ama senin muallakta olacağın bir soru geliyor. Hangi ilimizde demir yolu yoktur?
Okey.
A. Batman, B. Kütahya, C. Aydın, D. Muğla. Ya en kötü, en kötü ihtimalle bu iki arkadaş net biliyor.
Kütahya'da var. Kütah- Kütahya'da var.
Bizden yola çık.
Batman'da da vardır.
Nerede vardır?
Vardır.
Batman nerede?
Batman uzakta. Doğuda.
<laughs>
Uzakta.
Ya var ya, Doğu Ekspresleri ıvırlar zıvırlar mutlaka geçiyordur.
Net geçirdi.
Böyle bir sistem değil o.
Ee, bir de zaten müsait buna hocam coğrafya.
Müsait. Düz, daha düz.
Ama şimdi Aydın'a kadar gelip Muğla'ya kadar gitmiyor olabilir.
Aydın'a da geliyordur diyorsun ama Muğla bir tık daha içeride kalıyor.
Mu evet, kıyıda kaldığı için ol Muğla.
Fethiye'li aranmasın.
Fethiye'li adam bu. <laughs> Çok iyi. Kaş'a bekleriz. Doğru mu lan?
Aydın mı dedin? Muğla mı dedin?
Muğla dedim lan.
<laughs> Doğru.
Pas. İyi o.
Bravo.
İyi, iyi bak.
Hadi iflas. Ha.
Of!
Vallahi Allah korudu bak. İflasa doğru gidiyordum. Al bunu git.
Razız kaş.
Ne demek ne demek? Vallahi bileceğini düşünmüyordum bu arada.
Niye lan? Eskişehirliyim ben.
İşte o yüzden.
Demir yolu önemli yani. Sorun mu?
Next station. Ülkelerden gidiyorum. Avrupa'yı biliyorsun.
Lütfen lütfen.
Avucunun içi gibi. Aşağıdaki ülkelerden nüfusu en fazla olan, en kalabalık nüfusa sahip olan.
En fazla. Ha, Avrupa'da dedim. Tamam.
Avrupa, Fransa, Almanya, Türkiye, İspanya.
Hmm.
Türkiye, Türkiye seksen dört milyon olarak.
Şey düşünüyorum şimdi bak.
Yani.
Ya şimdi ülkelerde şöyle bir şey var. Bazı ülkelerin insanlar daha sıcak oluyor. Bazıları daha mantıklı, hani böyle bir tane yeter kardeşim durayım falan böyle. Almanlarda falan daha çok var. İspanyollar biraz daha Türk gibi.
Evet.
Onlar da hani böyle falan bir havası vardır diye. İspanya diyorum. Yani dayanan bu.
Anladım.
Bravo.
Ben de tebrik ediyorum.
Yani daha sıcak kanlılardır.
Kanları kaynıyor. Aynen.
Tabii kaynar kaynar.
Aynen.
Kanları kaynıyor.
Onlar kaynıyor. Çocuklar kaynıyor.
Çocuklar geziyorlar, kaynıyor.
Almanya, Fransa bizden daha kalabalık diye biliyorum.
Maalesef yanlış. Almanya.
Almanya mı?
Almanya doğru cevap.
Almanya.
Kaç lan?
Oğlum yarısı Türk lan zaten.
Aa.
Çok göç alıyor.
yüz, yüz küsür milyon diye hatırlıyorum ben. Bir de göç alıyordu.
Çok göç alıyor.
İşin o boyutu da var.
otuz milyon da Türk.
Oo.
Ben.
Ben de Almanya derdim bu arada.
Ben Türkiye'den fazla diye biliyorum onları ama İspanya dedim.
Olsun. Olsun. Olur olur.
Yani.
Evet biliyorum.
Sana geliyoruz. Tarihle aran nasıl can?
Fena değil.
Tamam. Bir, bir şey, bir nokta olması.
Bir şeyler var.
Ne? Hangi geometriden sorayım?
Bir şeyler.
beş, on iki.
Onlara girme. on beş.
<laughs> Geliyor. Osmanlı İmparatorluğu kaç asır hüküm sürmüştür?
Oo.
dört, beş, altı, yedi. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu kaç yılında kuruldu mesela?
Athena demek istiyorum ben.
Athena.
<laughs> Başa
Athena.
Ha mesela bundan başla.
döndük.
Hocam ama size böyle sorular soruldu mu?
Yok.
Sorulmadı.
Bak burada adil bir yarışma ortamı var.
Yani burada adillik lütfen. Ben birden fazla soru cevaplıyorum. Athena'yı bile bildim ya. Daha ne diyebilirim? Çevir.
Ne oldu?
Ne oldu lan? Hı, <laughs> cevap vermedi adam lan.
Cevap ver. dört yüz sene mi, beş yüz sene mi, altı yüz sene mi, yedi yüz sene mi?
altı yüz sene gibi geldi bana.
altı yüz sene. Bak böyle deyince mesela mantığı oturuyor değil mi?
Hmm. Evet.
Eminsin.
Eminim.
Son karar.
Son kararım.
Uf.
Beş bilet çok iyi.
İlk
Kardeşime beş bilet.
Beş bilet çok iyi.
defa beş geldi lan birisine.
Oğlum Ege bizi soyuyor ha.
Allah bereket versin.
Onu harbi Ege ne yaptı? Onunla başladı değil mi bu çocuk?
Ege bayağı sağlam gidiyor.
Beş bilet çok iyi.
Ege ne yapıyorsun?
Düşürdüm. Hocam!
Kerem.
Hop!
Dur kanka toplayalım sana.
Vuruyorum.
Allah razı olsun. Gaza geldi.
Benim benim yok.
Cepledi sanki orada o cepledi.
Sittin sene kaç senedir? altı, on altı, elli altı, altmış.
Hmm.
Yardımcı olun Mehmet Ali Bey.
iki yüz elli puan.
Bunu bilmiyor musunuz lan?
Yok bilmiyorum gerçekten.
Sittin.
on altı sene. O da, o da, o
Mesela
Bir saniye.
da olmadı.
T mi T mi?
oradan bir git.
Oğlum
Ona göre.
T mi teen mi?
söylesene şunu amına.
altmış.
altmış.
Eminsin.
Ay eminim.
Ben de altmışa yükseldim lan biraz.
Yani böyle hani şey muhabbet, sittin sene o kısa bir süre değildir yani.
Evet.
Ya
Bayağı uzun.
Bayağı uzun.
sittin sene olmaz bu iş.
Ee, ömrüm boyunca gibi.
Çevirdik. İflas.
İşte bu.
İflas.
Ananı avradını.
Oh! <laughs>
Adam sonuna vurdu ya.
Mert Efe. Jackpot yaptı valla. Helal olsun.
Bravo. Say baba say. Bak fazla almasın.
Doğru sanki. Arkadaşlar son tur. Kopardığımızı kopardık. Koparamadığımız kasada kalır.
Sonra kazıma keyfi mi?
Sonra
Sonra kazıma keyfi yapacağız. Kim ne kadar kazandı onu göreceğiz.
Göreceğiz, okey.
Hazırsanız.
Hocam bu, bu el peki çarpı iki mi? Ne çıkarsa? Yine.
Şu an mı?
Hadi lan. Varsa adam. Boşta var.
he.
Tamam çarpı iki.
Yapıştır.
Çarpı iki.
Tamam.
üç, üç çarpı üç.
Bilirsek.
Çarpı üç.
Tamam.
Ne çıkarsa çarpı.
Dur dur.
Ne bu hocam?
Saatini versene.
Al hocam. Ha,
He, saatini sakla. Saatini sakla.
Niye lan? Çarpı üç müdür? Niye cevap vermiyor?
çarpı iki iki.
Saat şu an kaç? on yedi otuz sekiz,
Evet.
Her yerde bir.
on sekiz otuz sekiz, on dokuz otuz sekiz, on dokuz.
on sekiz otuz sekiz.
on sekiz otuz sekiz. Doğru.
Kaç lan?
on sekiz otuz sekiz doğru.
otuz dokuz. Aa. Can sıkar.
Çok, çok döndü bu. Çok döndü.
Hocam çarpı iki mi çarpı üç mü?
Çarpı. Oha. Lan! Oh!
Gerilimi yeter.
Yeter.
Ege.
Evet dinliyorum.
Zaten veremiyorum da.
Şu an bulunduğumuz yerde hava kaç derece? Yani dışarıda.
Anasının nikahı ya.
Tamam.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
yirmi dört son karar.
yirmi dört son kararın.
Evet.
Yanlış.
Kaçtı? yirmi üç mü?
yirmi beşti.
Hadi ya.
Gönder gelsin kardeş.
Biliyorsun yaklaşık iki gün sonra Dominik'e gideceğiz.
Doğru.
Ekibimiz toplamda kaç kişi? Yani buradan İstanbul'dan Dominik'e kaçış çekmeye kaç kişilik bir ekiple geçiyoruz?
Gönder şıkları.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Bunda birazcık düşünme payım var.
Yarışmacıları ekibimizi düşün.
Şimdi biz orada o kadar kişi yarışıyoruz. Onlar geliyor.
Şimdi yarışanları say. Hesabı beraber yapalım. Sesi düşünelim.
Baba sen ben Rio.
Ya on kişi cepte var ya beşe.
on kişi yarışıyor.
on kişi yarışmacı zaten.
Evet.
Ha.
Şimdi hocalarım var.
Kaç yönetmenimiz var?
Ozan abi var, İlkay Hoca var, Burak var, Samet var. Ne yaptı? dört.
dört.
Alper Rende var.
Çok iyi gidiyorsun.
İyi gidiyorum. on beş oldu.
Gerçekten. on beş olduk şu an.
on beş diyorum falan. <laughs> Mizahı getirmesek de olurdu ama geliyor.
Güzel zaten yarışmacılarımızdan.
Bro ben sayamayacağım ya, böyle nasıl sayayım? Ama biz gidiyorken böyle <laughs> kalabalık gidiyoruzdur diye tahmin ederek yirmi yedi demek istiyorum.
En yüksek şık.
Evet, inşallah bilemem.
Eminsin.
Eminim. Doğru mu?
Doğru.
Yes. Şu çarpı üç değil mi bir de?
Doğru da
Bir de çarpı üç.
Çarpı
Hocam bir iflas.
üç.
on gelse ne yapacağız oğlum şurada?
İflas.
Hadi oğlum.
Ah!
Hayır! Parayı ver!
İflas geldi sonunda.
yirmi beş dedim, yirmi beş dedim. Allah çarpsın yirmi beş dedim.
Ama bu adam dedi ki, bu adam dedi ki ben son turu pas geçmek istiyorum.
Ama doğru bildi.
Ya.
Kardeşim o zaman sallayacaksın.
Oh, abi.
Ya kanka, ooo ya.
Vallahi ben senin para kazanmanı gerçekten istedim ya. Ne yapayım yani, son tur çevirdik, iflas geldi.
Bir tane daha çevirsem ne olur?
Tamam bir tane çevir.
Kendi kaderini belirlesin ya.
Ha kendi çevir, çevir.
Tamam gel. Onu vereceksin.
Alper al.
O, ver,
Onu bir ver önce. Onu ver bir
Onu vermeyeyim.
vereceksin.
önce.
Hayır. Hayır hayır. hayır.
Hem bir tane de benden.
Ha, sonra geri mi alacağım?
Bakacağız.
Ama çarpı üç on gelirse gene otuz alacağız.
Ha belki.
Aynen.
Sen de bir kalsın kardeşim.
Bak bir kere çeviriyorsun. Başka çevirme. İyi çevir.
Aha on beş geldi.
Tamam on beş biletini aldın.
Temiz. Temiz.
Al git.
Fazla.
Evet.
Ulan onların arasından bir iki yüz iki yüz çıkarsa.
Çıkabilir. Günün sonunda Rios kaç tane kazandın?
Ben desem ki on beş. Tamam.
Riyaz'da on iki bilet var. Sende on beş bilet var.
on beş.
on sekiz.
on sekiz bilet var. Vallahi böyle bence çıkar mı çıkar. Kazıma etabına geçelim. Birkaç para kazandık görelim.
Çıkan tutarı kazan sadece
Bu, bu.
Riyaz elli beş T L kazandı. Bilet, bilet değeri altmış liraydı.
Yani elli beş.
elli beş lira kazandı.
Lan çıkamadım hala. Çıktı.
Lan bin lira! Lan vallahi. Neymiş amına koyayım, on bin lira.
Kerem Bey.
Canım.
Hı oğlum lan.
Ben buradan beş, bir beş daha on lira kazandım. Şöyle vereyim, kontrol et.
Bu kazandın mı?
Evet.
Aynen buradan on, on T L kazandın.
beş, bir beş daha bir on lira da buradan kazandım.
Tamam.
on, on da bonusu, bir yirmi lira da buradan kazandım.
Tamam kırk lira, kırk lira veriyoruz sana.
kırk lira.
Benim tutanlar bunlar mıydı?
Ya, evet bunlar, bunları gidip bozdur.
Bunlar tutanlar.
Ha bir de gidip bozdurma.
Hocam ben toplamda yirmi, beş, beş, burada da yirmi var.
Tamam.
kırk beş T L.
Ben mi kazandım lan?
Bonusu vardı yüz lira.
Ha, bonus, ha, evet, bonus, bonusu var.
Aa lan doğru. Yani yüz lirası vardı.
yüz kırk beş lira.
beş.
yüz kırk beş lira.
Tertemiz.
Çok iyi. Ege net kârda. Sen kârda değilsin. Sen de başa baş.
Ya beş lira zarar ya.
altmış verdin, elli beş lira.
Ne anladım ben bu işten?
Vallahi Yapacak bir şey yok. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için yorumlara çöküyoruz, like'a basıyoruz. Diyoruz ki bros buradan devam. Bir sonraki yarışmanın da konukları bunlar olsun diye bize önerilerinizi yapmayı unutmayın. Kalan elli beş bileti de Dominik'te on saatlik uçak yolculuğu diye bir video çekmeyi düşünüyoruz Riyaz'la. Orada kazıyacağız. Çünkü uzun bir yolculuk olacak.
Ulan ben şu an öğrendim. <laughs> on saat mi?
Saati.
Rötarsız sonra. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
on saat mi?
On numara moderasyon bu arada, eline sağlık.
Vallahi öyle mi? Senden iyi oldu.
Yok, saygılar.
Ne demek?
Allah kurtarsın.
Bir daha, bir dahakine daha çok kazanıyoruz.
Bir dahakine ben